Şimdi şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu. Yani inkarla başladım önce. Böyle bir şeyin olmadığını düşündüm. Ondan sonra bütün Bağdat Caddesi'nde, Kadıköy'de, Kızıltopraklar'da dükkanlar kapanıp, restoranlar kapanıp, ofise gidip gelen az sayıda insandan bir tanesi ben olunca dedim ki yani hakikaten her şey kapanıyor. Bir şeyi itiraf etmem gerekiyor. Zaman zaman ölüm fikrine kendimi o kadar da uzak hissetmediğimi, çok da benim için korkutucu gelmediğini düşünsem de bu dönemle beraber aslında ilk defa demesem de ara ara olan bir şey bu. Acaba ölecek miyim? Ben de ölecek miyim? Ben de bugün hemen ölebilir miyim? Çünkü insanın genelde kaçtığı bir soru ve yüzleşmedir bu. Bunu yaşadım. Bunu yaşadığımda bu son dönemde sevdiğim bir psikolog arkadaşımdan duyduğum bir şey var. Korkunun sebebinin şu olduğunu gördüm. Bir suçluluk duygusu. Bunu yeni öğrendim ve beni biraz içimi rahatlattı. Esasında insanın ölümden korkmasının sebebi bir suçluluk duygusu olduğunu hakikaten yeni öğrendim. Bu suçluluk da şu aslında, bu yaşamın hakkını verememiş olmak. Yani daha benim yapacağım şey vardı. Ama ben şunları şunları yapacaktım. Dolayısıyla her gün hakkını vere vere yapmayı istediğin şeyi yapa yapa dolu dolu yaşadığında e, zamanın herhangi bir vaktinde e, ölüm gelip senin kapını çalsa da aslında bir pişmanlık, bir suçluluk duymayacaksın. Bunun farkına vardım. Durduğum bir dönem oldu. İnsanların önüne çıkıp konuşmayı e, hakikaten yanıp, bunun için yanıp tutuşup tutuşur bir haldeyken e, bunu yapamamak zordu. Zaten bilinçli olarak kendimi inzivaya çektim. Biraz kapattım. Bolca düşündüğüm bir dönem oldu ve durunca, düşününce, susunca aslında olaylar, günlük evin içerisinde yaşanan olaylar. Babamla birlikte geçirdiğim bu dönemi, iki kişiydik evde, geçiriyoruz hala da. Esasında o günlük rutinin içerisindeki bir takım etkiler, tepkiler, sıkıntılardan ben gerçekten kendime dair ve insanın duygularını ve yaşadıklarını, tepkilerini ifade edişinin arkasında yatan kökenlere dair bazı çıkarımlar bulundum. Yazdım, çizdim. Birazcık içe dönme zamanıydı benim için. E, şimdilerde e, Mayıs ayıyla beraber dışa döneceğim. Ümit ediyorum bu. Önümüzdeki dönemde e, giderek normalleşeceğini düşünüyorum her şeyin. Ümit ediyorum ki ben ve herkes bu dönemden e, sağ salim, sağlıklı çıksın ve aynı zamanda aklına e, bir e, format atmış olarak çıksın, zihnine, eylemlerine. E, hem kendisi için, hem çevresi için, hem dünya için, hem herkes için hayırlı işlerle zamanını, en kıymetli şey olan zamanını harcasın. Bütün dünyaya selamlar, sevgiler.